Merhaba değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu dersimizde yine devlet arşivlerinden bir belge açtım. Bazen merak ettiğimiz kelimeleri devlet arşivlerinden yazıp o konudaki okunmuş, tasnif edilmiş ve özeti kısaca belirtilmiş belgelere bakabiliyorsunuz. İster çok cüzi bir miktar parayla sayfa başına para vererek indirebiliyorsunuz. İster de indirmeden benim yaptığım, şu anda yaptığım gibi belgeyi inceleyebiliyorsunuz. Bu belge bir hizmet cetveli, bir öğretmenin, bir muallimenin hizmet cetveli. Hemen şuraya bakalım. Özet kısmına bakalım. Değerli arkadaşlar, özetlerde bazen hata yapılabiliyor. Yani burada Konya Darül Muallimin Mektebi öğretmeni Ziya Kızı Mukbile'nin hizmet cetveli diyor. Muhtemelen özetleyen uzmanların gözünden kaçmış veya buraya yazarken yanlış yazılmış, yoksa böyle bir hata pek yapılmaz. Darül Muallimin değil, Darül Muallimat olacak. Bakın şurada Konya Darül Muallimat Sabık Müdüresi diye devam ediyor. Evet, o bilgiyi verdikten sonra belgemize bakalım. Hizmet cetveli nedir? Hizmet cetveli devlet memuriyetindeki şahısların memuriyete giriş ve bazı farklı bilgilerini içeren cetveller. Halen kullanılıyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde de bu hizmet cetveli kavramı ve bu cetveller kullanılıyor değerli arkadaşlar. Bakalım başlıkta ne yazıyor? Konya Darül Muallimat Sabık Müdiresi. Burada Darül Muallimatı sanki bir Y olması gerekiyor burada. Konya Darül Muallimatı Sabık Müdiresi olsa daha doğru olur. Müdiresi Mukbile Hanım'a ait, efendinin üstü çizilmiş, müddeti hizmet cetvelidir. Ama küçültme imkanımız yok. Şöyle bakalım. Altta bir mühür, üstte bir satırlık bir yazı var. Önce matbu kısımlara bakalım neler yazmış, neler bize gösteriyor. Dosya numarası yoktur demiş. Pederinin ismi, bakalım ona, Ziya Bey. Doğduğu mahal İstanbul. Doğduğu tarih meçhul, bilinmiyor. Mezun olduğu mektep İstanbul Darül Muallimatı. Çıktığı, yani İstanbul Darül Muallimatı'nın mezun olduğu tarih meçhul. Derecesi Aliyül Ala. Okuldaki derecesini söylemiş öğrenciyken. Müdüriyeti, müdirelik, özür dilerim, memuriyeti, buradaki görevden bahsediyorum. Müdirelik, yani Konya Darül Muallimatı Müdiresi. Maaş miktarı 2000 kuruş. Başladığı tarih 15 Ağustos 1336. Ayrıldığı tarih 27 Teşrin Sani 1300 sene 1336.
Peki şurada ne yazıyor? Tayin ve terfi yahut taltif ve tecziye edildiğine dair emirnamenin tarihi 20 Temmuz 300 1336. Burada tecziye mi yoksa taltif mi onu bilemiyoruz. Numarası 492 Taksim 135. Sebebi infikakı ve sebebi infikak ve mülahazat. Yani infikak ayrılma. Bu görevden niye ayrılmış? Ve görüşler. Teehhülüne binaen. Teehhül, ehil kelimesinden gelir. Teehhül, evlenmek anlamına gelir. Türkçemizde teehhülüne binaen. Evlendiği için ayrılmış, istifa etmiştir diyor. Teehhülüne binaen istifa etmiştir. Peki burada ne diyor? Yukarıya doğru yazılan yazı. Maaşının ciheti tahsisi. Nereden maaşının verildiği? Muhasebe-i hususiye. Özel muhasebeden verilmiş. Peki burada şöyle bir çevirelim. Şuradayız. Tekaüdiye ve tekaüdiye verip vermediği. Tekaüdiye diye bir kavram. Onun ne olduğunu bilmiyorum ama tekaüdün emeklilik olduğunu biliyoruz. Tekaüdiye artık emekliliğe dair bir yazı veya dilekçe olabilir. Verip vermediği diyor. Tekaüdiye verip vermediği vermiştir diyor. Bakın vermiştir. Selefinin yani kendisinden önceki bu görevi yani Darülmuallimat müdürlük görevini kim yapmış? Selefinin ismi Eşref Bey. Maaş miktarı 1800. İnfikak tarihi 1 Ağustos 1336. Mukbile Hanım ne zaman başladı? 15 Ağustos. Demek ki 11, 14 gün okul başka müdür vekilliğiyle devam etmiş ya da başka müdür gelmiş bilemiyoruz. Evet, böyle bir belge. Aşağıya bakalım. Şurada Babalık Matbaası. Konya'da çıkan bir gazetenin ismi de Babalık'tır. Demek ki onun matbaasında basılmış. Konya. Bu kağıdın bilgisi tabii ki. Yazıyla ilgisi yok. Peki kayda muvafıktır. Kayıtlarımıza uygundur diyor. 16 Eylül 1338. Şurada bir imza var. İmzadan daha mühim olan Konya şey mühür. Mühüre bakalım. Vilayet Konya vilayeti Konya. Şurada galiba vilayeti Y burada T T burada Maarif Müdürlüğü olması lazım. Ama okunacak halde değil değerli arkadaşlar. Evet, böyle bir belgeye bakmış olduk. Devlet arşivlerinden siz de girip TC'nizle ve aldığınız kayıt şifresiyle girip belgeleri okuyup indirebilirsiniz. Faydalanabilirsiniz. Bu neydi? Bir hizmet cetveli. Konya Darülmuallimat Müdürlüğü'nden ayrılmış Mukbile Hanım'ın hizmet cetveli.
Teşekkür ediyorum değerli arkadaşlar. Bu dersimiz burada bitti. Bir dahaki dersimize görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.